Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok sevilen, çok lezzetli olan mısır gevrekli kurabiye tarifim var. Mutlaka deneyin. Karıştırma kabına yüz elli gram yumuşak tereyağı, iki yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı pudra şekeri, iki su bardağı mısır nişastası, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekleyip karıştırıyorum. Unu azar azar ilave edip yumuşak bir hamur elde ediyorum. Ceviz büyüklüğünde koparıp yuvarlak şekil veriyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında altları hafif kızarana kadar pişiriyorum. Kurabiyeler tamamen soğuduktan sonra dört paket sütlü çikolatayı benmari usulü eritiyorum. Çikolata eridikten sonra kurabiyeleri önce çikolataya, sonra mısır gevreğine buluyorum. Mısır gevreğini rondodan çok az geçirdim. Rondo yerine mısır gevreğini elinizle de parçalayabilirsiniz. Bütün kurabiyeler bitene kadar önce çikolataya, sonra mısır gevreğine buluyorum. Hepsini buladıktan sonra çikolata donana kadar buzdolabında yarım saat bekletiyorum. Buzdolabında yarım saat beklettikten sonra servis ediyorum. Çok bereketli, çok lezzetli kurabiye oluyor. Mutlaka deneyin. İsterseniz bir kısmını dondurucuda saklayabilirsiniz. Dışı çıtır çıtır, içi ağızda dağılan çok lezzetli kurabiye.
Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.